Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar borsada 3 tane şirketin kotasyondan çıkarılması sürecini değerlendireceğim. Öncelikle arkadaşlar burada Egeli Co, bakın Egeli Co Yatırım Holding ve Egeli Co Tarım Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın borsa kotasından çıkarılmasına karar verdi. Bunu anlamanız için arkadaşlar bilanço ve gelir tablosunu eğer iyi bilseydiniz, bilanço ve gelir tablosuna ne anlatılıyor, bilanço ve gelir tablosunu okumayı öğrenebilseydiniz arkadaşlar, böyle bir yatırımda paranızı kaybetmiş olmazdınız. Eğer bilanço ve gelir tablosunda zayıfsanız, bilmiyorsanız arkadaşlar, benim bir saatten biraz daha uzun bir eğitim videom var. Ona ulaşmak için yorumlar kısmına bana yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradaki haberi okuyalım önce. Ben size sonra neden böyle olduğunu bizzat özetleyeceğim. KAP gönderilen açıklamada payları yakın izleme pazarında işlem gören ve daha önce 6 Nisan 2020 tarihinde uyarılan Egeli Co Yatırımları Yatırım Holding'i faaliyetini devam ettiremeyecek seviyede finansal durumun bozulmuş olması nedeniyle borsa kotasından çıkarıldı arkadaşlar. Bakın öncelikle yakın izleme pazarı en sıkıntılı pazar. Eğer burada bilmiyorsanız arkadaşlar, eğer ekonomiden, borsadan, gelir tablosu ve bilanço okumaktan anlamıyorsanız lütfen yakın izleme pazarından uzak durun. Şimdi arkadaşlar sizlere ben Egeli Co'nun 1.1.2020 30.06.2000 tarihli ayrıntılı gelir tablosunu. Bakın bunu KAP'tan bulabilirdiniz. KAP'ta son bir yıllık bildirimleri gelseydiniz, böyle aratmaya Egeli Co yazıp gelseydiniz arkadaşlar. Burada şu tarihte arkadaşlar bakın herhangi bir otoriteye mali tablo verilmesi. Buraya tıklayıp şuradaki raporu tekrar açayım. Sıkıntı yok. Buradan gelirdiniz ve burada arkadaşlar hiçbir satışının olmadığını gördünüz. İş yok, para yok. Görüyor musunuz? Ne satış yok. Ama ne var arkadaşlar? Hiçbir iş yok, güç yok ama faaliyet gideri var. Hayırdır? Hem de faaliyet giderinin arkadaşlar nereden geldiğine bakın. Genel yönetim giderleri. İş şirketin içi boşaltılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya nasıl anlatayım ben size bunu? Yani siz hiçbir satışların maliyetine katlanmayacaksınız. Bu satışların maliyetinin içinde arkadaşlar direkt ilk madde malzeme gideri, direkt işçilik geliri ve genel yönetim gideri var. Bunlar yok. Satış indirimleri yok. Satış indirimi arkadaşlar satıştan iadeler ve satış iskontolarıdır. Satıştan iadesi müşteri memnuniyetiyle alakalı olan bir durumdur. Satış iskontosu da arkadaşlar çalıştığınız sektörün rekabet durumuyla alakalıdır. Öyle bir indiriminiz yok. Zaten brüt satışın satış matış da yok. 6 aylık koca bir dönemde hak getire iş yok. Ama 154 milyon genel yönetim gideri var arkadaşlar. İşte zaten ben burada bana bazen Bir yakınım sorular soruyor. O sorularda finansal danışmanlık gibi değil de ben hem mesleki olarak arkadaşlar mali müşavirlik yapmaktayım hem de ekonomi mezunu olduğum için sorduğunda ben böyle bir şey gördüğüm zaman abi dedim bu şirket kotasyonu kapatır, lütfen bundan uzak dur dedim. Çünkü hiç iş yapmayacaksınız, lakin 154 milyon genel yönetim gideri yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar bir de sizlere finansal raporunu göstermek istiyorum. Finansal raporunda bakın kasada para yok neredeyse, hak getire. Dönem varlıklar 206 bin. Peki net çalışma sermayesine bakalım. Dönem varlıklar eksi kısa vade yabancı kaynaklar. Şuna bakın arkadaşlar, kısa vade yabancı kaynaklara 1 milyon 310 bin ama senin kasanda 206 bin var. 1 milyonu geçtim, küsuratını bile ödeyemiyorsun. Yani net çalışma sermayesi eksiye inmiş. Size burada çok fazla videoyu uzatmadan ikinci göstereceğim bir şey var. Öz kaynaklarınız 5 milyon ama siz her yıl düzenli olarak 7 katında zarar yazıyorsunuz. 35 milyon zarar, 35 milyon zarar, 34 milyon zarar. Zaten arkadaşlar bazı şeyler geliyorum diye bağırır. Sadece sizler bilgi birikiminizi arttırmanız yeterli olur. Ama bilgi birikimini arttırmadığınız zaman bilmediğiniz sektöre, işlere kalkışırsanız üzülerek söylüyorum arkadaşlar, daha çok paranızı balinalara kaybedersiniz. Beni sabır dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ellerinde bu firma olanlar için üzgünüm. Umarım daha güzel yatırım kararları alabilirler. Kısa vadeli hızlı para kazanmaya odaklanmak değil de daha değer artışı yavaş bile olsa sağlam şirketlere, öz kaynakları yüklü olan, satışları güçlü olan, temettü verebilen hisselere yönelirseniz arkadaşlar sizler için çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Tekrardan beni sabır dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.